Dolmuşluk zor meslektir. İcabında her türlü insanla görüşürüz. Hayatımı yazsanız roman olur. Ama size kendimden değil. Mahallemizde kimse Halil abiden bahsetmek istiyorum. Kendisini yıllardır tanıyorum. gün o da evlendi. ilk yıllarında mutluydu. Annesi Salih teyzenin onlarla birlikte yaşaması bu mutlulukların kısa sürmesine neden oldu. Salih bir süre sonra işsiz kalınca da... <laughs> Karısı güç koşullarıyla yenemeyerek evi terk etti. Oh my oh my. oh, my. oh my. Ne oldu abi? Durgun su bugün bir mi var? Ya sorma ya. Bizim fabrika yine eleman çıkartacakmış. İlk önce kimlerden başlarlar bilirsin. Ulan be şansa bak. Daha yeni girmiştim işte. Hakikaten abi ya. Sen de ne şanssız adamsın ama bence boş ver. Sen de hiç bulursun. Aa bizim Salih Atezi değil mi ya? Vallahi ya. Gel şuna bir yardım edelim. Hadi. Aman Salih Atezi'ciğim. Ağır durumlar yardım, ya, yardım edelim istersen. Eve gidiyorsun değil mi? Amma da Salih abi de utanmıyor, sana aldırıyor bütün ihtiyaçlarını. Helal olsun sana be teyzem. Nasıl taşıyorsun bunca ağır Maşallah mı hani. Eee eski topraktır Salih teyzem. Salih Atacı sana emanet. Eyvallah koçum. Bekleyin bir dahaki tura sizi götüreyim. Sağ olasın. Nasılsın, hadi. hadi. E Nasılsınız Salih Atacı'cığım? Maşallah iyi gördüm sizi. İyiyim, iyiyim. Üşütmüşüm. Sesim kısım. İyisin, iyisin maşallah. Salih abi nerelerde? Epeydir gözükmüyor. Salih bunlar seni nereden tanıyor? Yoksa yaramazlık mı yaptın seni gidi gidi seni? Hmm. Balığın adını Salih mi koydun abla? Ne balığı be? O benim hayat arkadaşım. Hem ben, ben seni nereden ablan oluyorum bakayım? Affedersin abla ya. Bak hala abla diyor. Affetmiyorum seni. Hem beni nereye götürüyorsun sen öyle? İndir, indir hemen beni. İyi de nerede ineceğini söylemedin ki be abla. Of senden şikayetçiyim. Paranın üstünü de vermedin zaten. İyi de para vermedin ki zaten. Rezil seni. Bir de iftira atıyorsun öyle mi? Hayda aldık başımıza belayı ya. Ne bu ya? Sen Hiç... beni nereye götürdün böyle? Neden istediğim yerde indirmedin? İndir beni. İyi de nerede ineceğinizi söylemediniz ki be abla. Görüyorsun değil mi Salih'im? Ne insanlar var. Peki abla nerede ineceksiniz? Durdur arabayı. Karakola gideceğiz. Senden şikayetçiyim. Teyze şahitsin. Şoför bozuntusu beni kandırdı. Ulan şerefsize bak. Yaşlı başlı kadına çarptı gitti ha. Yardım etsek? Ölmüş müdür acaba ya? Hastaneye götürsek? Baş Boş ver ya. Geri gelip götürür. Biz... Abi ne, ne yapıyorsun ya? ya? Olur mu abi? Yazık günah. Hayat ya. kurtarıyoruz oğlum. Boşuna mı uğraşacağız ya? Ya görmedik, duymadık deriz. Olur biter. Hadi hastaneye götür. Bırakalım gidelim ya. Hadi. Yani başarısız düşen Salih abinin foyası da ortaya çıkar böylece. Artık bizim Salih abinin Salih'a, Salih'a hanım teyzenin Salih olduğunu anlayan hastane yetkilileri her şeye rağmen kendisini acilen ameliyata alırlar. İnsan yaşamıdır ve kurtarılmalıdır ilkesiyle ameliyata alınan Salih abinin sigortasının olmadığı anlaşılır. Bir anda insan hayatı öte yandan hastane masrafları. E haliyle ameliyat masasında bir karar verilmesi gerekir. Ameliyata devam mı yoksa? Salih ile Salih'e, yani yaşamla ölüm arasına gidip gelen Salih'e ne oldu merak ettiniz değil mi? Salih abi, abi gel biraz gel. Gel biraz. Seni şu hastane oyunu bir daha anlatsana da ya. Bırak bir ya. Öf. Anlat da abi ne olacak ki? Ne olacak? Doktorlar sigortam olmadığı halde ameliyata devam etmişler. Sözde hayatımı kurtardılar. Ama sağ bacağım bir sandık kısa kaldı Abi siktir et sen <laughs> onu da hastaneye sen nasıl kaçtı onu anlat. Nasıl olacak? Geldiğim gibi annemin elbiselerini giydim, kalabalıkta tüydüm. Kimsenin ruhu bile duymadı valla. Bende ne sigorta, ne adres, ne de telefon vardı abi. Yaşamaya mecburuz be Kaçmaktan başka çarem yoktu. Kaçtın kaçtın da nereye kadar kaçacaksın bakalım. Oh my, yeah, I, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.